Ahmet, ödevini neden yapmadın oğlum?
Hocam Allah'ınızı severseniz benim kafam gözüm patlamış. Siz hala bana ödev soruyorsunuz. Ben bu halde okula gelmişim ya. Yani en azından önce bir geçmiş olsun deseydiniz.
Geçmiş olsun, niye yapmadın ödevini?
Sağ olun hocam ya. Öğrencilerinize karşı çok ilgilisiniz. Allah razı olsun.
Sen kafanı gözünü ödev yapmama bahanesi olsun diye mahsus sarmışsındır.
Adım çıkmış dokuza, inmez sekize. Ben ne yapsam ödev bahanesi için yapmış olacağım zaten. Anlatayım hocam nasıl olduğunu. Dün okuldan eve gittim. Derslerimi yapmaya başlamadan önce yapmam gereken çok önemli işleri sıraya koydum. Önce bilgisayarda oyun oynayacaktım. Sonra telefonda oyun oynayacaktım. Sonra Face, Instagram gezinti, Twitter'da gündem takibi, arkadaşlarla WhatsApp'tan günlük olaylarla ilgili goy goy, bir iki arkadaşı arayıp geyik muhabbeti yapıp bütün işlerimi bitirip kafam rahat bir şekilde derslerime başlarım dedim.
Oğlum senin ne çok önemli işin varmış böyle. Lan sen bunları yaptıktan sonra ders falan yapamazsın ki. Senin niye ders yapmadığın belli oldu.
Hayır hocam, vallahi sebep bu değil. Anlatacağım, bekleyin.
Yani sonunda ne çıkacak merak ediyorum.
Ama bunları yapmadan önce karnımı doyurayım dedim. Mutfağa gittim, dolabı açtım, hiçbir şey yok. Ondan sonra bir baktım mantar var. Annem böyle mantar yaparken görmüştüm. Atıyor tavaya, işte biraz yağ koyuyor, kızartıyordu. Ben de mantarı severim. Mantarı yaptım, oturdum yedim. Tam yemeğimi bitirip kalkacaktım. Masanın altından böyle küçük siyah bir örümcek geldi. Birden üzerime atladı ve elimi ısırdı. Bu örümceği ben belgeselde görmüştüm. Çok zehirli bir örümcekti.
Yok artık. Zehirli örümcek ısırdı seni.
Aynen, zehirli örümcek ısırdı. Ambulansı aramak için şarjda olan telefonumun bulunduğu odaya koştum. Bir baktım ki şarjda olan telefonum elektrik kaçağından alev almış, ev yanıyor.
Oğlum ne diyorsun sen, Allah korusun. Ne oldu, birine bir şey oldu mu?
Anlatıyorum hocam, dinleyin. Hemen kapıya doğru koşup dışarıya çıktım. Dışarıya çıkar çıkmaz bir de ne göreyim? Aman Allah'ım, evin önünü görseniz göl olmuş. Yüzerek karşıya geçtim.
Oğlum ne olmuş? Bir aydır yağmur yağmıyor zaten. Su borusu falan mı patlamış?
Ondan sonra gözümü bir açtım, hastanedeyim.
Örümcek ısırmasına mı müdahale ettiler? Kafana ne oldu? Yangında mı yara aldın?
Yok hocam, babam dövdü, kafamı da yardı, kafam o yüzden sarılı.
Tabi ev yanınca, yangında senin telefonunun şarjda olmasından ötürü çıkınca sinirlendi, seni dövdü.
Yok, o yüzden dövmedi hocam. Kafanı kırayım da akıllan, bulduğun her boku yeme diye dövdü.
Nasıl ya, anlamadım.
Hocam dedim ya, eve geldim, karnım açtı, mantar vardı yedim. Benim yediğim mantarları babam dağdan toplamış. Ne olduğunu da araştırıp eğer ki zehirli falan değilse yeriz deyip dolaba koymuş. Mantarlar da meğerse sihirli mantar denilen değişik bir mantar türüymüş. Mantarı yiyen bir sürü abuk subuk halüsinasyon görüyormuş. Mantarları yiyip karnımı doyurduktan sonra elime sinek konmuş. Onu ben örümcek sanmışım. Perdeler açık olduğu için benim odaya güneş vuruyormuş. Onu yangın çıkmış gibi görmüşüm. Dışarıya çıktığımda evin önündeki süs havuzunu sel basmış gibi görmüşüm. Beni babam havuzdan döve döve çıkartmış. Kafamı da orada kırmış.